Ümraniye'de 26 suç kaydı olan bir kişi polisle yaşadığı arbedede polisin silahını alarak ateş açmıştı. Olayda bir polis memurumuz şehit oldu. Bir polis, iki kişi de yaralandı. Şehit polis memurumuz Şeyda Yılmaz için tören düzenlendi. Törenin tamamlandığı bilgisini paylaşalım. Ekranlara da o törenden görüntüler geliyor. İstanbul Emniyet Müdürü de şehit polis memurumuz Şeyda Yılmaz'ı uğurladı. Arkadaşları, silah arkadaşları, yakınları, sevenleri elbette törende bir araya geldi. Şimdi canlı yayın noktamıza uzanalım. Ekibimizden Kübra Kılıç töreni takip etti, notlarını aktaracak. Şimdi sözü Kübra'ya bırakalım.
Evet Haktan Uysal, şehidimiz için Vatan Emniyet'te bir tören düzenlendi. Konuşma yapıldı, veda edildi. Ardından Kur'an okunup dualar edildi. Şu anda şehidimizin naaşı görmüş olduğunuz gibi Sivas'a doğru yola çıkacak ve ikindi namazında Sivas'ta memleketinde defnedilecek. Şu anda cenaze aracına koyuldu şehidimizin naaşı ve ailesi, yakınları da bu noktada kameraman arkadaşım Yusuf Efe Bingöl'de ekranlarınıza getiriyor şu anda. Şehidimiz Şeyda Yılmaz 27 yaşındaydı ve görevi sırasında 19 yaşında 26 suç kaydı bulunan bir kişi tarafından ne yazık ki vurulmuştu. Dün akşam yaşanmıştı bu olay. Şehidimiz ağır yaralı bir şekilde hastaneye kaldırılmıştı. Ancak yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı ve hayatını kaybetti. Şehidimizin yakınları da bu noktada. Bugün saat 10.30'da Vatan Emniyet'te şehidimiz için bir tören düzenlendi ve törenin ardından da defnedilmek üzere Sivas'a götürülecek naaşı. Burada şu anda eşini, yakınlarını, annesini görüyorsunuz. Gözü yaşlı ekip arkadaşlarını, ailesini, yakınlarını görüyorsunuz. Dün akşam olmuştu bu olay. Ümraniye'de yaşanmıştı. 26 suç kaydı bulunan ve polisle yaşadığı arbedede bir polisimizi elinden yaralayıp ve bir polisimizi 27 yaşında Şeyda Yılmaz'ı hayattan koparan o cani de gözaltına alındı. Şu anda cenaze nakil aracı da Vatan Emniyet'ten yola çıktı. Buradan Sivas'a gidecek ve şehidimizin memleketinde ikindi namazına mütakiben defnedileceğini ifade etmiş olalım. Tabii aile yakınları acılı, hüzünlü olduğu için zor dakikalar yaşanıyor burada. Annesi şu anda fenalaştı. Aile yakınları, ekip arkadaşları gözü yaşlı. 27 yaşındaydı Şeyda Yılmaz. Ne yazık ki bir 19 yaşındaki Suç kaydı, 26 suç kaydı bulunan bir kişi tarafından dün akşam vurularak şehit oldu. Aile yakınları, gözü yaşlı aile yakınları da şu anda araca binerek Sivas'a doğru yola çıkacaklar ve şehidimiz Sivas'ta ikindi namazına mütakiben defnedileceğini ifade etmiş olalım. Ben size bir kez daha olayı hatırlatmak da istiyorum. Ümraniye'de olmuştu bu olay. Ümraniye'de dün yaşanmıştı. Motosiklet hırsızlığı suçundan, aslında son suçu motosiklet hırsızlığıydı bu kişinin. Daha öncesinde de 26 suç kaydı bulunuyor. Dün motosiklet hırsızlığından gözaltına alınmıştı. Şüphelinin annesi emniyet merkezine yemek getirdiği sırada o kişi, katil zanlısı emniyetten kaçıyor ve şüpheliyle polis arasında kısa süreli bir kovalamaca yaşanıyor. 3 polis memuru vardı. Tam da onu yakaladıkları anda kelepçeleyeceklerdi ve gözaltına alacaklardı. Orada yaşanan arbedede bir polis memurumuzun belindeki silahı alarak etrafa rastgele ateş etmeye başlamıştı. Ve bir polisimiz şehit oldu. Bir polisimiz elinden yaralandı. Aynı zamanda katil zanlısı annesini de o noktada yaraladığını ifade edelim. Ve bir kez daha şehit memurumuz Şeyda Yılmaz'a Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı dileğimizi iletip sözü size bırakalım.